www.gerzeninsesi.com.
Çocuğum işte 6 aylıkken şeye verdim, abime evlatlık olarak verdim, 6 aylıktı. İşte mahkeme kararıyla abimin üzerine geçti. Şehit oğlumun işte kardeşleri bunlar. İşte böbrek hastası 2013'ten beri böbrek şey yapıyoruz hani. Diyalize giriyoruz.
Bu diyalize girene evlatlık verdin mi yoksa sende mi bu?
Yok bu benim, he, küçükleri bu, üçüncü hani.
Bu sende.
Ölenin dördüncü, ölenle beraber.
Öyle dördüncü.
O şey bir tanesi de trafik kazasında öldü. 94'lüydü ölen.
Hı hı.
16 yaşındaydı öldüğünde. Mehmet Arif de işte 18 yaşında oldu ocağın 25'inde.
Hı hı. Hı hı.
İşte sigortayı problemi olduğu için özel diyaliz hani yeşil karta geçtiği için özel diyaliz şey yapmadığı için hani bize az para veriyor, devlet karşılamıyor diye. Şimdi kendi üstüme aldım. Raporlarıyla beraber gittik sigortaya dilekçe verdik.
Hı.
Dilekçeyi işte şey yaptılar, Samsun'a gönderdiler. Samsun'dan işte onaylanıp gelecek diye söylediler. İşte bekliyoruz yani.
Peki kaç yaşından beri diyalize giriyor?
İşte 14 olması lazım.
14.
Şimdi 2013'te diyalize girdi, hastalandı.
4 senedir 4 senedir diyalize giriyor.
Heh.
Böbreğe ne zaman başvurdunuz böbrek için?
14'te, 2014'te vurduk.
2014'te başvurdunuz.
Evet.
Yani 3 senedir böbrek bekliyor.
Ondan beri bekliyoruz işte. Evet. Şehit olduğu gece, oğlumun olduğu gün hani 2 gün sonra işte şey milletvekillerine söylendi. Hatta şey cenaze günde Muharrem Beşli söyledi. Milletvekilleri işte söz verdiler. CHP'ninki de şeyinki de hani AK Parti'ninki de tamam dediler. Millet şey Sayın Valiye de söylendi. Vali Bey de Kemal soy ismi neydi bilemeyeceğim de.
Cirit, Kemalettin Cirit.
Ha, Kemalettin Cirit o da biliyor.
Hı hı.
Yani o gittiği için işte bizim şeylerimiz şey oldu yani, kaldı yani. İşte bekliyoruz yani büyüklerimizden nakil için imdat bekliyoruz yani.
www.gerzeninsesi.com. Haberin doğru adresi.